Hello, sunshine, it feels like you're all mine. Hello, sunshine, oh, I wanna shine.
Yaş pastamın muhallebisini yaparken ilk olarak kuru malzemeleri tencereme alıyorum, karıştırıyorum. Daha sonra sütünü ekleyip açıyorum. 1 su bardağı şekerimi tencereme alıyorum. 1 çay bardağı unumu, 1 çay bardağı nişastamı, 1 paket vanilinimi ekliyorum. Bir tane yumurta sarısını da ekleyip çırpıcıyla bir karıştırdıktan sonra sütünü ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzelce karıştırdım. Sütümü yavaş yavaş ekleyip kuru malzemelerin açılmasını sağlıyorum. Bu arada kremamı muhallebim piştikten sonra ekleyeceğim. Sütümle kuru malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra ocağımın üstüne alıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Muhallebim koyulaştı, kıvamını aldı. Altını kapatıyorum. 10 dakika soğutuyorum. Daha sonra kremasını ekleyeceğim. Pastamı yaparken arasında kullanmak için 2 paket eti burçak bisküvi, bir kase de fındık içini robotta un haline getirene kadar çekiyorum. 2 yemek kaşığı şekerle 1 su bardağı sütü karıştırıyorum. Kedi dillerini bu karışımla ıslatacağım. 10 dakika soğuttuğum muhallebinin içerisinde bir paket krema koydum. 3-4 dakika karıştırıyorum. Kalıbımın içinde kedi dillerinin güzel durması için şu şekilde ölçüsüne baktım. Diğer kedi dillerini aynı şekilde aynı boyutta kesiyorum. Hazırlamış olduğum kedi dillerini sütlü sosumun içerisine atıyorum. Islattıktan sonra kalıbıma bu şekilde diziyorum. Kedi dilini kalıbımın her tarafına yerleştirdim. Hazırlamış olduğum muhallebimi kalıbımın ortasına yarısını döküyorum. Muhallebim biraz koyu olduğu için kaşık yardımıyla muhallebiyi eşit şekilde her tarafa yayıyorum. Muhallebiyi koyduktan sonra bisküviyle fındık karışımını muhallebinin her tarafına yayıyorum. Bisküvilerin üzerine doğramış olduğum çilekleri sırayla diziyorum. Çileklerimi her tarafına dizdim. Kalan muhallebiyi üzerine boşaltıyorum. Muhallebiyi her tarafına yaydıktan sonra kedi dilinin ucundan kalan parçaları sütle ıslatıyorum. Muhallebimin üstünü kapatıyorum. Pastamı bu şekilde bir gece buzdolabında dinlendireceğim. Yarın servis yaparken tersine çevirip bisküvili fındıklı karışımı serpeceğim. Çilekle süsleyeceğim arkadaşlar.
Hello, sunshine, it feels like you're all mine. Hello, sunshine, oh, I wanna shine.